Toyota Corolla AE101 kasa aracımızın taban halısını, yan marşpiyerlerini ve ön konsolu torpidoyla sol şoför tarafını söktük. Aracımıza 6 milim yalıtım malzemesi uyguladık. Şöyle komple köşelere kadar kapattığımızı görebilirsiniz. Bunun üzerine zaten aracın kendi taban halısı gelecek. Tekrardan takarken nereleri söktüğümüzde tekrardan çekip videoda göreceksiniz. Aracımızın taban halısını bitirdik. Yan marşpiyerlerimizi.
Siyahlar da kendi kestiğim halılar. İçi pis olmasın diye.
Hem temizlik açısından hem de aracımızın orijinal halısının kirlenmemesi için, sigara yanığı oluşmaması için. Çünkü önceki kullanımda sigara yanından bayağı beterdi, hele ki şoför tarafı. Bu yüzden hem koltuklarımızda kılıf var hem de taban halısında da kılıf var. Orta konsolumuz taktık, yan taraflar takıldı. En sonunda koltukları nasıl takacağını göstereceğiz. Videomuzu bitireceğiz.